Alman devleti değişik projeler gerçekleştirdi. Filipin, Meksika, Brezilya oralardan eleman getirmeye çalışıyor. Neden Türkler olmasın? Almanya'ya partner hastanelere eleman getiriyoruz. Biz kesinlikle Türkiye'den gelen elemanlardan herhangi bir ücret almıyoruz. İstanbul'da da bir iletişim ofisi açıyoruz. Biz kimleri getireceğiz ve neye dikkat ediyoruz? Kriterlerimiz 3 yıllık meslek lisesi olabilir, 4 yıllık üniversite olabilir. Yaş Sağlık sektörü her krizde sarsılmayan bir branştır. Çünkü insanlar var oldukça, hastalıklar var oldukça, insanların bakıma ihtiyacı oldukça bu meslek grupları daima iş imkanı olacaktır. Bunu bu pandemi döneminde de gördük ve Almanya'da şu an maalesef yeterince sağlık personeli yetiştirilemiyor. Nedenleri çok, yani biliyorsunuz Alman toplumu zaten yaşlanıyor, ihtiyaç sahipleri çoğalıyor. Ama yeni yetişen, bunu yapmak isteyen insanlar azalıyor. Bu sebepten dolayı biz 2 yıl önce toplam açığı 500 bine yakın personel eksikliği var diye biliyoruz. Ama bana sorarsanız önümüzdeki yıllarda bu daha da çok olacak. Alman devleti değişik projeler gerçekleştirdi. Filipin, Meksika, Brezilya oralardan eleman getirmeye çalışıyor. Desinfekte etme, temizleme, efendime söyleyeyim hastayı yatırıp kaldırma, bunları falan öğreniyorlar. Biz de neden Türkler olmasın? Çünkü biz gerçekten Türkiye olarak sağlık sektöründe de dünyaca iyi hizmet veren bir ülkeyiz. Onun için 2 yıl önce Bursa'da okulumuzu açtık ve Bursa'dan Türkiye'ye açılıyoruz ve Almanya'ya partner hastanelere eleman getiriyoruz. Özelliğimiz ne? Biz kesinlikle Türkiye'den gelen elemanlardan herhangi bir ücret almıyoruz. Neden almıyoruz? Çünkü bunların hepsini buradaki hastane grupları üstleniyor. Bu insanlara daha iyi bir hizmet verebilmek için önümüzdeki dönem İstanbul'da da bir iletişim ofisi açıyoruz. Şu an onun çalışmalarını yapıyoruz. Bunlar neden birkaç çeşit var? Çünkü burada Almanya'da can kurtaran ekiplerin, yani ATT ekiplerin bir sürü modelleri var. Tüm modelleri bizde bulunmaktadır. Yani işe başladıklarında acemilik çekmeyecekler.
Biz kimleri getireceğiz ve neye dikkat ediyoruz? Almanca mutlaka şart. Ve Almanca dediğimiz zaman Goethe Institutu veya TELC ruhsatlı okullardan B1 en azından bekliyoruz. Çünkü bizim vereceğimiz eğitimler tamamıyla Almanca olduğu için bu kurslarımıza katılacak insanların mutlaka Almanca'ya hakim olması lazım. Yani şu an B1 olmayan bütün sağlık personeline Türkiye'de buradan sesleniyorum. Lütfen çok hızlı bir şekilde Almanca öğrenmelerini tavsiye ediyorum. Doktorlarımız ama onlara her çeşit şeyi, ilaç modellerini, şırınga modellerini vesaire hepsini abi bizde öğreniyorlar. Nedir? Ultraschallgerät mesela, bunu temizlemesi vesairesi. Bunlar ATT ekibidir. Beyazlar hemşireler yardımcılarıdır. Ondan sonra bir de yeşiller de temizlikçilerdir. Bunun bakımı, temizliği, ayarlaması, bunların hepsini öğretiyoruz abi. Detayına kadar öğretiyoruz. Kriterlerimiz 3 yıllık meslek lisesi olabilir, 4 yıllık üniversite olabilir. Yaş grupları 40 yaşına kadar sınırladık. Yani 40'ın üzerinde adaptasyon zor olur diye düşündüğümüz için sınırladık ama şart da değil. Gençler için neden bir opsiyon oluşuyor burada? Gençler daha çok hızlı adapte oldukları için onun için bu yaş gruplarını endeksledik. Buraya gelirken vereceğimiz eğitimlerin detaylarını bizi Instagram'dan takip edebilirler. Purus Medical Academy Türkiye diye geçiyor. Buradan da detay bilgiler aktaracağız. Bir hasta bakım odası. Burada işte hastayı yataktan çıkartmak, üstünü değiştirmek, yatağı temizlemek. Burada doğum, aynen çocuk anne bölümü. İlginç bir şey var. Tabii ekstra kalifikasyonlarımız var. Zaten şu an Almanya genelinde sağlık personeli gerçekten çok az. Ve bu pandemide ne oldu? Bu insanlara daha fazla iş yüklendi. Bu insanların zaten kısıtlı bir özel zamanları vardı. Bunu da maalesef pandemiden dolayı harcamak zorunda kaldılar. Onun için bir sürü insan tabii ki bu meslek gruplarından ayrıldılar. Bunu da bir an önce çözebilmek için yurt dışından elemanlara ihtiyacımız var. Biz okul olarak tabii ki yeni imkanlar sunuyoruz. Nedir? <clears throat> Onun için Türkiye projesi de gerçekleşiyor. Biz şu an online okul olarak ruhsat aldık. Yani verdiğimiz bütün eğitimleri sadece Berlin değil, Almanya çapında ve Avrupa çapında, hatta Türkiye'de yönelerek tüm eğitimlerimizi online'a çevirdik. Yani şu an burada online eğitim alan insanları yetiştiriyoruz.
Türkiye'den online eğitim alabiliyor mu?
Tabii ki onlara da bu imkanları sağlıyoruz. Kendi software'imiz, kendi programımızla Türkiye'den de bu programlara browser üzerinden katılabiliyorlar. Sınıfın yarısı buradan oturup ders yapıyor abi, yarısı evden.
Bunları birbirine bağlıyoruz. Yani şöyle bağlıyoruz. Burada hocamızın mikrofonu falan var hocam. Buradan hem evden takip ediyorlar hem buradan takip ediyorlar.
Pandemide öyle.
Pandemide böyle yaptık. Yani iki grup değişik, bir hafta birileri burada, diğerleri evde ama yine de bir beraber çalışma atmosferi yarattık bu sistemle.
Sınıflarınız kaç kişilik?
Normal şartlarda bizim sınıflarımız 30 kişilik. Şu an online'a da geçiş yaptığımız pandemiden dolayı şu an Almanya'nın her yerinden talebe alıyoruz online eğitimlerinde. Bazı şeyleri çünkü artık online yapabiliyoruz. Abi, bunların ehliyetini biz veriyoruz. Rollstuhlführerschein bunun adı. Yani gerçekten bununla U-Bahn'a bindiriyoruz, otobüse bindiriyoruz, merdiven indirip çıkartıyoruz ki yarın bu işi yaptıklarında zorluk çekmesinler diye. Bunun sertifikasını da veriyoruz abi. Aküyle çalışıyor bu abi. Hastayı alıyorsun, taşıyorsun. Evet. İşte burada hastayı yıkamayı, temizlemeyi. Bak bunlar da bizim temizlikçilerin kıyafetleri abi. Onlar gri, yeşil olarak. Yani burada hiçbir talebe buradan çıktıktan sonra abi işim yok diyemez. Türkiye'deki eğitim biraz farklı. Türkiye'de sağlık personeli genellikle ya meslek liselerinden veyahut üniversitelerden mezun oluyor. Almanya böyle değil. Almanya bu eğitimi, özellikle hemşire bölümünü meslek olarak 3 yılda eğitim veriyor. Dual sistemi, yani bir bölümünü okulda, bir bölümü hastanede pratik olarak eğitim aldıkları için farklı bir eğitim metodu var. Onun için Almanya'da zaten Türkiye'den gelenleri hemen birebir kabul etmiyor. Onların diplomalarını belirli bir prosedürden geçirdikten sonra eksiklik belgesi çıkartıyor. Bu eksiklik belgesini bizim okulumuzda tamamlayabiliyoruz. Yani eksik olan Almanya'nın müfredatında eksik olan bölümlerini biz de tamamlayabiliyorlar. Şimdi gençlerin nasıl bir avantajı olur? Eğer Türkiye'de kadroya girememişse, özel hastanelerde çalışıyorsa Almanya'da çalışmasını tavsiye ederiz. Çünkü Almanya'da bu meslek grubu memur grubu değildir. Ama devlete bağlı olan hastanelerde görev yapılır. Ve maaşları da oldukça iyidir. Yani şu an burada bir gencin ortalama bu sağlık sektöründe çalışan yeni işe başlayan 2500-2700 euro net eline para geçebiliyor.
Yeni işe başlayan.
Yani bu da Almanya standartında çok da olmasa başlangıç için ama iyi bir gelecek sağlayabiliyor. Bulunduğumuz yerin adı Purus Medical Academy. Purus Medical Academy'yi de 2013'te kurduk.
Kurma sebeplerimizden bir tanesi hastanelerde en çok zorlanan bölüm temizlik bölümüydü. Yani belirli enfeksiyonlar insanları hasta yapıyordu. Ameliyattan sonra hastaları kaybediliyordu. Hastanelerde çok büyük hijyen sorunu yaşanıyordu. Ameliyatlar başarılı geçiyor ama hastayı kaybediyorlar. Neden? Çünkü hastaları ameliyattan sonra hastane enfeksiyonundan kaybediyorlar. Biz bunu bir çözüm ürettik. Avrupa'da diyebilirim. İlk kez buna yönelik bir meslek müfredatı yazdırdık ve bundan da çok başarılı olduk. 9 doktor arkadaşımız burada görev yapan ve hemşire ekibimiz, 24'e yakında hemşire çalışıyor. Bunlar oturduk, kafa yorduk ve hata zincirini bulduk. Hata zinciri, hastaneyi temizleyen insanların bir eğitimi yok. Almanya'da da yok, Avrupa'da da yok. Burada insanlar kıyafetleri giyiyor, korunma kıyafetlerini giyiyor. Infektionsraum diyoruz yani. Buradaki bakteriler buraya girmeyecek, buradakiler buraya gelmeyecek. Biz kendimiz hastaneyi temizleyecek şekilde bir müfredat hazırladık ve bunu üniversite hastanelerine ve diğer büyük hastanelerine sunduk. Bundan da çok başarılı olduk. Üniversite hastanelerine eleman yetiştirmeye başladık. Bunun adı Almanya'da Staatsexamen, desinfektörler yetiştirdik, hastane denetimcileri. Onun diploması da burada abi. Bu gördüğün diploma abi, Almanya'da iki tane okul var bu ruhsata sahip olan. Biri biziz, bir de Alman rakibimiz var. Bakıcı yardımcıları, Türkiye'de ATT diyoruz, burada Rettungssanitäter diyoruz. Bunları yetiştiriyoruz çok başarılı olarak. Bunun haricinde Betreuungsassistent, yaşlı bakım yardımcıları yetiştiriyoruz. Pflegehelfer'ları yetiştiriyoruz. Özelliğimiz ne? Bütün talebelerimiz tabletten çalışıyor. Tabletleri biz veriyoruz. Artık kitap falan kullanmıyoruz. Bütün bilgileri tabletten, online eğitim. Talebelerimiz evde interneti olmayan, çünkü dar gelirli insanlara da yardımcı olduğumuz için evlerine kurduk bunları. Tamam mı? Bundan tabletlerden internete girip derse katılabildiler. Kulaklığı da var, kamerası da var. Hem bundan takip ediyor, hem kitap olarak kullanıyor. Hepsini tablet üzerinden gerçekleştiriyoruz.
Çok teknolojiye uyuyorsunuz yani çok.
Teknolojiye uyuyoruz. Bu geçiş kolay olmadı bizim için. Yani korkunç bir para yatırmak zorunda kaldık. Ve burada sağlık sektörünün Almanya'da iyi bir geleceğini olduğunu gördükten sonra bu adımı başvurdum. Kendimize özel yeni bir Datenbank kurduk. Bütün üniversitelerin kullandığı gibi Moodle Datenbank'ı kullandık abi. Moodle Datenbank'ta hem video görüntüler hem birebir dersler, bunların bir ders kitaplarını indirmeler, bunların hepsini kendimiz yaptık. Evet. Ve Almanya'da en hızlı online'a geçiş yapan okullardan bir tanesiyiz.
Ama altın gibi adamımız var bizim burada. Onun için. Araştırmalarımızın sonucunda Almanya'da sağlık sektöründe bir boşluk oluştuğunu ve bunun da önümüzdeki yıllarda daha çok büyüyeceğini ve eleman sıkıntısı yaşanacağını tespit etmiştik. Onun için buraya yatırım yaptık. Toplam talebe sayımız 4000'den daha fazla ve bunun birçoğunu biz Neukölln'den alarak yetiştirdik. Yani buradaki Neukölln'de ikamet eden insanları meslek sahibi yaptık. Bunlardan bir tanesi örneğin hasta bakıcı yardımcılarını yetiştirdik. Efendime söyleyeyim, Türkçe'de ATT olarak burada Almanya'da Rettungssanitäter denilen meslek gruplarını yetiştirdik. Burada ATT ekiplerini yetiştiriyoruz abi.
ATT ekibi ne demek?
Acil tıp teknisyeni, evet. Almanca'da Rettungssanitäter. Hastane özel temizlikçiler yetiştirdik. Bir de tabii hastane denetimcileri, desinfektörler yetiştirdik bu okulumuzda. Burada bütün elbiselerini giriyor abi, içeri geliyor. Burada hastaya müdahale ediyor.
Röntgen.
Bu izole odası abi. Buradan geri çıktığın zaman abi kıyafetlerin hepsini burada yine çöpe basıyorsun abi. Kapıyı kapatıp elini desinfekte edip geri buradan çıkıyorsun.
Yani
Korona döneminde en çok lazım olan cihazlardan bir tanesiydi. Solunum cihazıdır.
solunca
Bunun niye bizde duruyor? Bunun tabii hastaya takılışı var. Artı bunu burada 3 grup çalıştırıyoruz. Kim? Yani eğitiyoruz. Temizlikçiler, yani özel temizlik, medical Reinigung diyoruz. Bunları hasta bakıcıları, tabii hemşirelerin bu cihazı kullanması gerekiyor. Bunların eğitimini de burada veriyoruz abi. Bizim ana gayemiz insanları gerçekten devlet yardımlarından çıkartıp kendi paralarını kazanarak kendi ayaklarının üzerinde durmalarını sağladık. Vermiş olduğumuz eğitim dışarıda hastanelerde ve diğer şirketlerde, sağlık sektöründe çalışan şirketler defalarca bize ödül vermiştir. Yapmış olduğumuz eğitim kalitesinden dolayı. Tabii bundan sonra belirli siyasetçiler de dikkat çekmiştir. Onlar da bizi ziyaret etmiştir ama fiilen bir destek almadık hiçbir yerden. İlk önce bizim atalarımıza, annelerimize, babalarımıza çok teşekkür ediyorum. 60 yıl geçti. Bu insanlar gerçekten hiç bilmedikleri topraklara gelerek bizim için, yani çocukları için bir gelecek hazırlayabilmek için çok cesaretli davranıp buraya geldiler. Bunun için bütün 60'lı yıllarda Almanya'ya gelen bütün insanlara teşekkür ediyorum. Gerçekten hiç bilinmeyen bir ülkeye, dilini bile bilmediğiniz, kültürünü bilmediğiniz, bunların birçoğu zaten daha köylerin dışına gitmemiş insanlardı. Bu cesaret bize, yani bizim neslimize bir gelecek verebilmek için buralara kadar geldiler.
Ben bunun sorumluluğunu hep taşıdım. Onun için buraya gelmeleri annelerinden, babalarından, kardeşlerinden uzak yaşamanın bedelini çok ağır ödediler. En azından arkaya baktıklarında gurur duyabilecekleri bir şeyler olsun diye elimden geldiği kadar çalıştım bu memlekette. Geri bu insanlara bir şey verebildiysek, eğer onların buraya gelmesi boş olmadığını, iyi ki gelmişler diye biliyorsak, işte bu bize çok gurur veriyor. Bizim gibi iş adamlarının artmasını çok arzu ediyoruz. Özellikle yabancı branşlar diyor. Biz burada bütün ya üniversiteye yeni başlamak isteyenler ya da meslek grupları öğrenmek isteyenlere sağlık sektöründe bir şeyler öğrenmelerini mutlaka tavsiye ediyoruz. İlla üniversite okumak şart değil. Sağlık sektöründe işte makine cihaz bakımları için eğitim görebilirler. Tabii ki sağlık sektöründe okuyabiliyorlarsa yönetici bölümü olabilir. Efendime söyleyeyim tıp olabilir, kimya olabilir, biyokimya olabilir. Bizim insanlarımızın bu konuda eğitim almalarını çok arzu ediyoruz. Çünkü burada yeterince temsil edilmiyoruz. Onun için bu meslek gruplarına biraz daha çok önem verirlerse çok seviniriz.